Herkese selamlar arkadaşlar. on iki bin güzel bir kasayla neredeyiz? En çok kazandıran slot oyunu Sweet Bonanza'ya bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle kasamı ikiye bölüp başlayacağım. altı bin X satın almayla gönder gelsin bakalım. Umarım ilk satın almaya güzel kombolar, bir de şu sarı sarı bin X'leri yakalar. Harika bir giriş, kazançlı bir giriş yapar mıyız? Bu arada sizler nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de keyifle severek oynadığımız Sweet Bonanza bindeyiz arkadaşlar. elli çarpanla başladık. Bakalım bugün de güzel kazan-, kazançlar, güzel ödemeler verip kasamızı fazlasıyla katlayabilecek miyiz? Ekran güzel, mavi ver. Bir de bin X var mı Bonanza? Şu güzel katı çarpansız geçme, otuz beş katı lan. Maviler neredeyse tur yapacak abi. kırk bir katı hale çarpan atmıyor. Bir de artı beş verir mi? Evet. Umarım oyunu kesmeye gelmemiştir. Mükemmel katlarla başladık maalesef. bin X'i yakalayamadık. Bakalım şu artı beş bin X'i getiririm beraberinde son dönemlerde olduğu gibi. Hadi bakalım bir artı beş daha. Şu şekerlerin hakkını ver bakalım Bonanza. Sarı sarı bin X'lerle ver bakalım. Artık şeker istemiyoruz. Doğru combo bir bir de bin X. Lan abi morlar sınır, yüz çarpan kaçtı. bin X'i vermiyorsun bari. Şu yüz çarpanları versene. bir artı beş daha abi, şeker komasına soktu bizi. Bakalım bir de kazanç olacak mı şu artı beşler. on spinimiz var. Bir de bin X abi, devam eder misin Bonanza? Komboyu kesme, üzümler karpuzlar gel. Abi karpuzlar yeşiller gelsene be Bonanza. Şekerlerin hakkını verecek mi dedik ama maalesef ekranı kesti, ucuza gitti be. Karpuzlar üzümler bir de yeşiller be Bonanza. Hadi bakalım aslan parçası. Kalan spinleri boş geçme. Bir bin X daha yakalar mıyız kalan spinlerde? Bir büyük çarpan daha var mı? Bir bin X var mı? Hadi lan Bonanza, çarpansız geçme şu güzel katları, iki şeker. elli ça-, elli katına çarpan atmadı, elli katına. Hadi bakalım bir, bir şeker, bir artı beş daha. Neler yapıyorsun sen Bonanza? Haydi bakalım aslan parçası. Spin bitmeden bir bin X daha yakalayalım. Şu güzel katları çarpansız geçmeyelim. elli olur, yüz olur. bir artı beş daha mı gelecek abi? Şu güzel kata çarpan atar mısın artık? Lan atsana, çaksana çarpanı kırk üç katı be. Haydi be Bonanza, haydi be Bonanza. üç kaldı.
Bu kez olur mu? Karpuz vermedi. Maviler morlara kadar giderdi karpuzu verse. Kapanışı da bin x'le yapar mıyız? Mükemmel bir giriş yaptık dostlar. Kasamızı fazlasıyla katladık. Şöyle dört bin deneyeceğim. Gönder gelsin bakalım. Arkadaşlar güvenle oynadığım lisanssız siteleri yorumlara bırakacağım. Bir de kanallarımıza abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Haydi bakalım, burada da bir bin x yakalar mıyız? elli var. Devamı yok. Hadi aslanım, döktürürüm burayı. El, karpuzlar, maviler. Ver lan aslan parçası. Ver karpuzları. Üzümler, bir büyük çarpan daha gelir mi bonanza? El, lan abi maviler erikler turu yapacak neredeyse. otuz üç katı elli çarpanla bıraktı. Şu güzel kartlara bin x'ler yakışır, bin x'ler. Kalan spinleri boş geçmeyelim. Bahis'in yarısını verdi gönderdi. Bir de üç bin deneyeceğim dostlar, üç bin. Gönder gelsin bakalım. Kasamız her halükarda iki katı. beş spini bomboş yaptı. Haydi bakalım, burayı boş yapma. Artı beş. Lan artı beş tamam da. Bir de çarpan yok mu be? yirmi iki katına artı beş attı, çarpan atmadı. Hadi be, bin x'e bakar mısın be? bin x'e bakar mısın be? Lan buraya atacaktın lan bonanza. on iki bin alırdık, on iki bin. En azından boşa gitmemiş olurdu. Var mı spin bitmeden bir bin x daha? Şu güzel kata bir çarpan. Güzel bir çarpan at artık lan. Daha neyi bekliyorsun? yirmi beş katı be. Harbi şerefin yokmuş be bonanza. Bir kez daha deneyeceğim dostlar. Bakalım bu kez olacak mı? bin x'i boşalttı. Sonrası güzel bir combo yakaladık maalesef. Çarpansız geçti.
altı spin yine bomboş. üç kaldı. Hadi lan abi, bir bin x daha kaçtı be. bin x'ler şov yapıyor. bin x'ler şov yapıyor ama boşa yapıyor. Boşa. Boşa gidiyor şu bin x'ler be. Harbi şerefin yok lan senin Bonanza. Yazık oldu. Yine yazık oldu. bir bin x daha kaçtı. Bir kez daha deneyeceğim. Haydi bakalım bu kez yakalayalım şu sarı bin x'leri. İkinci bin x'te kaçtı maalesef. Hadi be. Olur mu kez? Yüzüm mavi. Ver mavini. Mavi vereceksin mavi. Hadi be aslan parçası lan. Kapanışı bin x'le yapalım. Kalplerle yapalım. İki kalp bin x lan. Abi mor değil lan. Kalp atacaksın. İki kalp be. Artı beş de gelir mi? yüz çarpan daha kaçtı. Bu kez olur mu? Kapanışı bin x'le yapar mıyız? Maalesef olmadı. Dostlar Bonanza bunu al git diyor. Kasamızı katladık. Şöyle ortalama sekiz dakikada güzel bir ödeme, güzel bir kazanç aldık. Kısa günün kârı dostlar. Kâr cebe yakışır. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.